Merhabalar, Esra ben. Bu hafta videoda size Mart ayında okuduğum kitaplardan biraz bahsetmek istiyorum. Nisan ayının birinci günündeyiz. Mart ayı okumalarımızı hepimiz bitirdik. Belki Nisan ayı okumalarınızda sizlere yardımcı olur listelerinizi oluşturmakta diye acele ederek bir video çekeyim dedim. Birazcık kusura bakmayın, ışık az. Benim de böyle bir ekipman yetersizliğim var. Giderek düzeltmeye çalışacağım bunu. O yüzden görüntümde kusura bakmamanızı istirham ediyorum sizden. Öncelikle ben size bir şeyden bahsedeceğim. Ben şu şekilde her ay defterime o ay okuyacağım kitapları, satın aldığım kitapları ve okuduğum kitapları yazıyorum. Okuyacağım kitaplar derken elimde bulunan kitapların içerisinden okuyacaklarımı yazıyorum. Bu ay için ben elimde bulunan kitapların içerisinden okumak için Aradığın Şey Kütüphanede Saklı, Paçinka Bilyeleri, Anlatış, Finkler Sorunu, Bir Son Duygusu ve Can kitaplarını seçmişim. 6 adet kitap. Ben bu 6 kitabın 5'ini okudum. Finkler Sorunu'nu okumaya başladım ancak okumadım. Onun bu ay daha doğru bir ay olduğunu düşündüm Finkler Sorunu'nu okumak için. Çünkü Finkler Sorunu Booker ödülü almış bir kitap. Yine bir Yahudilik, Semitizm teması üzerine geçen bir kitap. Ben de bu aralar bununla ilgili çok okudum. O yüzden birazcık bu ay bunu da okursam çok sıkılacağımı düşündüm aynı temadan. O yüzden onu önümüzdeki aya bıraktım. Ama ben bu 6 kitaptan 5'inin yanı sıra ekstra 5 kitap daha okudum. Yani bu ay 10 tane kitap okumuşum. Bu okumalarım bittikten sonra da şu şekilde kitapları anlatıyorum. Belki size de yardımcı olur diye göstermek istedim. Ben bu ay ilk olarak Aradığın Şey Kütüphanede Saklı isimli Michiko Aoyama'nın bir kitabını okudum. Japon bir yazar. Domingo Yayın Evi bu tarz kitapları dilimize kazandırmakta çok başarılı. Bu Cozy Book denen, yabancıların Cozy Book dediği böyle birazcık daha sempatik, sevimli bir kitap. Ben daha önce Huyan Dong Kitap Evi'ni okumuştum ve hoşuma gitmişti. Belki bu tarz kitaplar çok benim tarzım değil ama belki bunda da o lezzeti bulurum diye aldım. Ancak maalesef bu böyle biraz tavuk suyuna <laughs> çorba tadında bir kitaptı. Çok basitçe bir okumaydı. Çok da bana keyif vermedi. Suimi diye bir kitap, kütüphanede çalışan bir hanımefendi var. İnsan ruhlarını okuyarak insanlara kitap tavsiye ediyor ve onların hayatını değiştiriyor bir şekilde. Ona kendisine danışan pek çok insan tipi de görüyor. İşte 30 yaşında ailesiyle yaşayan işsiz adamdan, işte daha önce editörlük yapmış, şu anda ise işte çocuğunu büyütmeye çalışan bir kadına kadar pek çoğuna kitap tavsiyelerinde bulunuyor ve onların hayatını değiştiriyor. Gibi bir keyif alacağınızı düşünmüyorum. Ancak böyle vakit geçirmek için, basit okuma yapmak için yahut okuma Reading slump dediğimiz hani böyle okuyamama durumundaysanız o durumdan çıkmak için belki bir şans verebilirsiniz diye düşünüyorum. Daha sonra tabii kendime ait okumalara <laughs> geçtim. Julian Barnes'tan Bir Son Duygusunu okudum. 2011 Booker ödüllü bir kitap bu kitap. Ödülünü de hak eden bir kitap. Bir Son Duygusu Julian Barnes'ın kendisinin en beğendiği kitabıymış bu arada. Kitabımızın kahramanı emekli bir tarihçi. Evlenmiş, boşanmış, yetişkin bir kızı var. Bir gün bir mektup alarak eski kız arkadaşının annesinin öldüğünde kendisine bir miras bıraktığını öğreniyor. Bu mirasın içerisinde bir de eski kız arkadaşını kendi elinden alan eski bir arkadaşının günlüğü var ve o günlüğün peşine düşüyor. Eski kız arkadaşıyla görüşmeye başlıyor. Velhasılı kelam işler o raddeden sonra başka bir boyuta geçiyor. Bir Son Duygusu çok değişik ve çok edebi olarak lezzetli bir kitaptı. Yaşamımızı ne için kullanıyoruz? Öylesine mi yaşıyoruz yoksa bir amaç için mi yaşıyoruz? Çok Julian Barnes'ın güzel kalemiyle anlatılmış çok enteresan bir kitaptı. Ben bunu meraklısına tavsiye ediyorum. Ben de gördüğünüz gibi bayağı bir altını çizdiğim yerler olmuş. İzninizle bu kitaptan da çok kısa bir pasaj okumak istiyorum. Belki kitabın ne anlattığını benden daha iyi özetler. Bu denli dikkatli yaşamış olan ben, hayat üzerine ne biliyordum? Kim ne kazanmış ne kaybetmiş. Sadece hayatın başına gelmesine izin vermişti. Kimin olağan hırsları olmuş ve onların gerçekleşmemesiyle çok çabuk uzlaşmıştı. Kim incinmekten kaçınmış ve buna hayatta kalma yeteneği adını vermişti. Kim faturalarını ödemiş, herkesle olabildiğince iyi geçinmiş, kimin için kendinden geçme ve umutsuzluk sözcükleri bir zamanlar romanlarda okunmuş sözcükler olarak kalmıştı sadece. Bence kitap kendisini bu cümleyle çok güzel özetliyor. Şiddetle tavsiye ediyorum Bir Son Duygusu. Ayrıntı Yayınlarından ve çevirisi de çok başarılıydı bu arada. Yine bir Japon edebiyatı okudum. Hiromi Kawakami'den Nakano Eskici Dükkanı çok görüyordum. Ben de okumak istedim. Bir de Hiromi Kawakami şu anda International Booker ödüllerinin uzun listesinde, çok yakında kısa liste açıklanacak. Under the Eye of Big Bird kitabıyla. Onu da sipariş ettim. İngilizcesini gelince okur ve hemen burada paylaşırım. Bu kitabı o yüzden yazarla bir tanışıklık da edinmek için okudum. Yine Domingo Yayınları'nın bir kitabı. Japoncadan çevrilmiş. Çevirisi güzeldi. Ben tabii Japonca bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim ama çevirisi güzele benziyordu, akıcıydı. Bu kitap işte sevimli edebiyatın başarılı örneklerinden bence. Çünkü anlattığı konu çok çabuk ilerliyor, karakterler çok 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 derin değil ama gerçekten de belirli noktalara da temas eden bir kitap. O yüzden böyle işte okuma sıkıntısı yaşadığınız dönemler için tavsiye edebilirim. Hitomi diye bir kızımız var. Civardaki bir eskici dükkanında çalışıyor. Bay Nakano diye birine ait. Bu Nakano'nun etrafında da enteresan kişiler var. Örneğin benim bu kitapta en çok hoşuma giden Bay Nakano'nun bir sanatçı kız kardeşi var. İşte bebekler yapıp enstalasyonlar düzenliyor, sergiler açıyor. O sanatçı kız kardeşi ve o sanatçı kız kardeşinin erkek arkadaşı özellikle çok derin ve çok hoş karakterlerdi. Böylesine bir kitapta okumaktan dolayı da şaşırdığım karakterlerdi. Bu karakterlerin etrafında, bu eskici dükkanın etrafında dönen bir hayat kesiti diyeyim size. Bay Nakano'nun bu arada kendisi de enteresan bir insan. Bu arada burası bir eskici dükkan, antikacı değil. Sahibi de üstüne basa basa buranın bir eskici dükkanı olduğunu söylüyor ve bence bu hem dükkana hem bu kitaba da çok daha başka bir anlam katıyor. Ben bunu okumanızı tavsiye ediyorum. Çok yakın zamanda Domingo'nun Underwear of Big World'u de çevirteceğini düşünüyorum. Bu yüzden de Domingo'ya güveniyorum. Çok başarılı Japonca çevirmenleri var bence. O yüzden bu yazarla bu şekilde tanışmış olmanızı tavsiye ediyorum ben. Eliza Shua Du Chapin'in benim bu ay dördüncü okuduğum kitap Pachinko Bilyeleri kitabı. Daha önce Ocak ayında Sokcho'da Kış kitabını okumuştum. Neden o kelime bana çok zor geliyor bu arada. Yazarımız Fransa doğumlu bir Koreli ve bu farklı kültürlere maruz kalmayı da yazarlarında çok güzel, kitaplarında çok güzel anlatıyor. Yazarlığı da bence bunun üzerine temellenmiş. Diğer kitabı da çok kısaydı. Bu da çok kısa bir kitap ama çok derin bir kitap. İşte ben böyle kitaplara çok yazarlık başarısı olarak bakıyorum. Çünkü bu kadarcık sayfada gerçekten çok fazlaca şey anlatıyor. Pachinko Bilyelerinde kahramanımız bir genç kız. Tokyo'da yaşayan büyük annesi ve büyük babasının yanına gidiyor. Büyük babası Pachinko denen bu tilte benzeyen bir oyunu oynatan bir salona sahip. Shiny isimli bir salona sahip. Büyük annesiyle beraber yaşıyorlar ve ikisi de Japonya'nın Kore istilası, işte Kuzey Kore'nin daha sonrası hegemonyasından sonra Güney Kore'den kaçmış insanlar. Kahramanımızsa büyük annesi ve büyük babasını Güney Kore'ye vatanlarına ölmeden önce götürmek üzere çalışıyor. Ve o arada kendisine aidiyet sorunlarını, ondan sonra bir topluluğa, bir gruba, bir cinse ait olma mücadelesini okuyoruz. Yine çok kısa ve çok derin bir kitaptı.
Yazarı da 92 doğumluymuş. Baktım kitabın içerisinde yazıyor. 92 benden yaklaşık olarak 11 yaş küçük ve hani bu kadar güzel ifade tarzını ben çok kültürlülüğüne bir taraftan da çok okuyor olmasına yoruyorum. Çünkü bir şekilde maalesef şu son zaman Fransız edebiyatını çok başarılı bulmuyorum Georges Perec dışında. Ancak işte Koreli kökenleriyle karışınca çok çok güzel ve derin şeyler yazdığını düşünüyorum. Bu kitaba yahut diğer Türkçe'de yayınlanmış kitaplarına kendiniz karar verin ama mutlaka yazara Eliza Shaw Duchapin'e şans vermenizi tavsiye ediyorum. Ben bu ay 5. olarak en sevdiğim yazarlardan biri olan Ursula K. Le Guin'in Anlatış kitabını okudum. Bu kitabı tabii fantastik edebiyat benim öncelikli tercihim değil. Ancak bunun istisnaları var ki en başta gelen istisnası Ursula. Bütün Türkçe'ye çevrilmiş kitaplarını okudum ve hepsini de çok çok sevdim. Ama Anlatış'ı gözden kaçırmıştım. Gözden kaçırdığım bir kitap olduğu için de çok mutlu oldum bu arada. Anlatış'ı çok çok keyifli okudum. Anlatış'ta Yerküre'de yaşayan bir kızımız var. Kızımızın adı Sati. Sati Yerküre'de yaşıyor anne ve babasıyla beraber. Fakat Yerküre'miz öyle bir halde ki totaliter bir rejim tarafından yönetiliyor ve bu totaliter rejim inanç temelli bir totaliter rejim. Dolayısıyla özgürlükler kısıtlanmış durumda. Ursula'nın diğer kitaplarında da bahsettiği Ekümen'in bulunduğu yere gidiyor. Orada eğitim alıyor ve bir başka totaliter rejim olan bir gezegene Ekümen'in elçisi olarak gidiyor. Gittiği gezegen ise Aka. Aka'nın yaşadığı totalitarizm ise tamamen din dışı bir totalitarizm. Dini tamamen dışarıda bırakan bir totalitarizm ama yine de bir özgürlükler açısından bir farkı yok. Ve bizim kahramanımız Sati, Aka'da Oksa Oksa vilayetinde hala kalan bazı işte edebiyat temellerini, hikaye ve anlatış temellerini ve inanç temellerini araştırmak üzere görevlendiriliyor. Bu kitapla ilgili de yine kitabın arkasından bir şey okuyacağım. Bence bu kitabı herkes ama herkes okumalı. Sadece bizim ülkemizde değil, dünyada herkes okumalı. Çünkü yaşadığımız sorunlara birebir Ursula her zamanki gibi temas etmiş. Ben bu kitabın arkasından çok küçük bir cümle okuyacağım ve o cümle bence kitabı benim size anlattığımdan çok daha iyi anlatacak ve özetleyecek ve neden bu kitabı okumanız gerektiğini de belirtecek. Müsaadenizle şimdi o cümleyi okuyacağım size. Din tanımayan teröristlerle tapınmadan duramayan teröristler arasında bir fark var mı? Bir distopya tarafsız bir şekilde yaklaşılabilir mi?
Bence kitap yeterince bu cümleyle kendini ifade ediyor, izah ediyor. Çok şiddetle okumanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kitaptı. Tekrar ve tekrar İthaki Yayınlarına Ursula'yı bu kadar güzel bir Türkçeyle dilimize kazandırdığı için teşekkür ediyorum. Ben geçtiğimiz sene kitap fuarından, Ankara'daki kitap fuarından aldığım bir kitabı bu sene <laughs> yeni okuyabildim maalesef. Daha önce söylemiş miydim videolarımda bilmiyorum ama ben sürekli kitap alıp biriktirip hani onları okuyamayan insanlardan değilim. Ben alıp okuyanlardanım. Çok az, yani 30'dan fazlayı geçmez okumadığım kitaplar kütüphanemde. Şimdi 22-23 tane var. O kadarı da benim kadar okuyan bir insan için normal diye düşünüyorum. Ama bu kitabı bir senedir okumadım. Neden okumadığımı da bilmiyorum açıkçası. Keşke daha erken okusaymışım diye de düşünüyorum. Efendim ben bu sene, bu ay 6. olarak Andrei Platonov'un Can isimli kitabını okudum. Metis Yayınları'nın güzel Türkçemize kazandırdığı bir kitap. Can çok enteresan bir kitaptı. Uzun zamandır okumadığım bir konuyla ilgiliydi. Maxim Gorki'nin anasına <laughs> benzeyen bir kitaptı ama birazcık daha karşı devrimci bir kitaptı. Can, yazar genel anlamda Stalinist dönem baskısıyla sosyalizmi karşılaştırdığı kitaplarıyla meşhur bir yazar zaten. Çok öz yazıyor, çok ruha dokunur bir şekilde yazıyor. O yüzden ben de herkese çok tavsiye ediyorum. Can'da Çağatayev isimli bir kahramanımız var. Moskova'da bitirdiği eğitiminden sonra parti tarafından memleketinde görevlendiriliyor. Memleketi de Taşkent'ten uzakta, çölde bir yer ve burada yaşayan topluluğun ismi bile yok, ne olduğu bilinmiyor fakat kendilerini canlar olarak tanımlıyorlar. Son derece fakir, aç, bilaç bir topluluk. Kahramanımız da Moskova'dan seve seve oraya gidip bu topluluğu refaha ve düzene kavuşturmayı istiyor. Stalin kendisi kimsesizken ona sahip çıkan bir baba figürü olarak görüyor. Ancak gerçeklerle, toplumun gerçeğiyle o bana nasıl sahip çıktıysa ben de gidip kendi insanlarıma öyle sahip çıkacağım ve partiyle beraber o insanların refahı için çalışacağım diye düşünüyor. Yola çıkıyor, topluluğu buluyor, topluluktan kalanları ve ne kadar düşkün durumda olduklarını görüyor. Onlara bir yurt, bir ev, bir yuva edindirmek için çok uğraşıyor, canı pahasına uğraşıyor. Açlıkla, hastalıkla, her türlü kötülükle mücadele ediyorlar ve hayatın belirli gerçeklerini, sosyalizmin totaliter bir rejime dönüştüğünde olabileceği şeyleri birebir de tecrübe ediyor. Ben Can'ı herkese yine tavsiye ediyorum. Bize çok yakın insan hallerini anlatıyor. Bize çok yakın bir dilde anlatıyor. Yazar bu hususta çok başarılı. Yazarın bir başka kitabı da yine yakın zamanda okumayı düşünüyorum. Var çünkü kütüphanemde. Ben çok tavsiye ediyorum. Çok çok severek, çok beğenerek okudum. Çok da kısa bir kitaptı. Biraz da duygusaldı. Bu aralar kaldırabilecek gibiyseniz mutlaka bir şans verin derim. Daha sonra İş Bankası Kültür Yayınları'na önce teşekkür edip sonra bu kitabı tanıtmak istiyorum. Efendim, geçtiğimiz yıl 2024'ün Booker Edebiyat Ödülleri, International Booker ve Booker Edebiyat Ödülleri verildiği zaman biz zaten Türk okurlar olarak Can Yayınları'nın sayesinde Kairos'u okumuştuk ve ben çok sevmiştim. Daha sonra Booker Ödülü de Samantha Harvey'in Orbital, orijinal adı, Türkçe'ye çevrilmiş adı Yörüngede kitabına verilmişti. Ben Orbital'i İngilizcesinden okumuştum. İkisi arasında bir tercih yapmak zorunda kalsam ben açıkçası Kairos'u tercih ederim. Ama ben daha önceki videolarımda da söylemiştim. Doğu Alman, Doğu Avrupa edebiyatını çok sevdiğim için böyle bir tercihte bulunurum. Fakat Orbital'i hem İngilizceden hem Türkçeden okumuş biri olarak söyleyebilirim ki bu kitabın neden Booker ödülüne layık görüldüğünü anlamak da zor değil. Samantha Harvey başarılı ve çok güzel bir kitap yazmış. Konu dünyamızın yörüngesinde bulunan Uluslararası Uzay İstasyonu'nda geçiyor. Uzay İstasyonu'ndaki 2 Rus kozmonot ve 4 astronotun bir gün içerisinde, yani daha doğrusu 24 saatlik bir zaman dilimi içerisinde yaşadıkları, akıllarına gelenler, hissettikleriyle dolu bir kitap. Uluslararası Uzay İstasyonu dünyamızın üzerinde 24 saatte 16 defa tur atıyor. Yani 16 defa gündüz ve gece görüyor. Oradaki astronot ve kozmonotların biyolojik durumlarını da kollarına taktıkları saatler belirliyor. Gündüz ve gece yaşamıyorlar. Bu 16 dönüş ekseninde bize insan ilişkileri, dünya, dünyaya bakış, çevre, pek çok konuda çok güzel, o kozmonot ve astronotların gözünden çok güzel bir anlatımla dünyamız sunuluyor. Ben bu kitabı Türkçe ya da İngilizce, çünkü Türkçe çevirisi çok güzel. Ben İngilizcesini de okumuş biri olarak söyleyeyim. O kadar başarılı ki mutlaka bir şans vermenizi isterim. İş Bankası Kültür Yayınları'na da teşekkür ederim. Bu kitaptan da size kitabın özeti sayılabilecek bir cümle okumak istiyorum müsaadenizle. Buradan bakıldığında dünya cennet gibi, renkle dolup taşıyor. Umut veren bir renk cümbüşü. O gezegenin üzerindeyken yukarı bakar ve cennetin başka yerde olduğunu düşünürüz. Ama burada astronotlarla kozmonotlar ara ara şöyle düşünür. Belki de dünyada doğmuş olan bizler hepimiz çoktan öldük ve ahirette öteki dünyadayız. Ölünce bilinmedik, inanılması güç bir yere gitmek zorundaysak, şu camsı uzak küre, o güzelim yapayalnız ışık oyunlarıyla buna pekala uygun bir yer. Çok güzel bir kitap, çok da güzel yazılmış. Herkese tavsiye ediyorum.
Yine Booker ödüllü bir kitap daha okudum. Okumadığım Booker ödüllü kitabı bu sene sonuna kadar kalmasın diye 1961 herhalde ilk verildiği şey. Oradan itibaren bütün kitapları okuma kararındayım. Türkçe ya da İngilizce. Bu ay ben 2023 Uluslararası Booker Ödülünü alan Georgi Gospodinov'un Zaman Sığınağı kitabını okudum. Okuduğum en ilginç kitaplardan da biriydi açıkçası. Dediğim gibi Doğu Avrupa Edebiyatı'nı çok severim. Bulgar Edebiyatı, bize de çok yakın Balkan Edebiyatı. O kadar da ilginç bir konusu var ki romanın yazarı ile aynı ad taşıyan bir kahramanı var. Bu kahraman da bir yazar ve kendi yarattığı karakterlerden biri olduğunu düşündüğüm biriyle tanışıyor. Ve o kişinin çok ilginç bir fikri var. Özellikle de Alzheimer hastaları için geçmiş klinikleri kurmak gibi bir fikir. Bildiğiniz gibi Alzheimer hastaları uzak geçmişliği hatırlarlar ancak yakın geçmiş konusunda sıkıntı yaşarlar. Örneğin bir Alzheimer hastası işte 1970'leri hatırlarken 2010'u hatırlayamayabilir. 1970'lerde onun en mutlu olduğu dönemlerde takılmış bir klinik kuruyor. Mesela ev o şekilde döşenmiş, gazeteler öyle geliyor. Bu klinik fikri ondan sonra bütün Avrupa'yı ele geçiriyor ve bütün Avrupa geçmişte yaşayacak dönemler belirlemeye başlıyor. Kitabın bundan sonrasını anlatırsam spoiler olur. O yüzden daha fazla anlatmayacağım. Ancak edebi olarak çok tatmin edici bir kitaptı. Özellikle benim gibi Doğu Avrupa Edebiyatı'nı ve birazcık daha gerçekçi edebiyatı beğeniyorsanız çok severek okuyacağınızı düşünüyorum kitabı. Zaman, yaşlılık, ölüm, hafıza, bunlarla ilgili çok güzel bir yazım. Gördüğünüz gibi ben de gayet keyifli okumuşum bu kitabı. Müsaadeniz olursa bu kitaptan da yine kitabı seçmenizi ve okumanızı sağlayacağını düşündüğüm bir cümle okumak istiyorum. Bir toplum ne kadar çok unutursa birileri o kadar çok yedek bellek üretir, satar ve boşalan nişleri onunla doldurur. Hafif bellek endüstrisi, hafif malzemelerden üretilmiş geçmiş. 3D yazıcıdan çıkmış gibi plastik bellek, ihtiyaç ve talebe göre bellek. Lego'nun yeni hali, boş kısma tam uyacak farklı geçmiş modülleri. Bence toplumumuz yazarların aklına gelen ütopyaları da distopyaları da birer birer yaşamaya başladı. Ne dersiniz? Çok güzel bir kitaptı. Metis Yayınları'na bu güzel kitabı Türkçe'ye kazandırdığı için teşekkür ediyoruz.
Ödüllü kitaplardan devam. 2023 Nobel Edebiyat Ödülü'nün sahibi Jon Fosse'un Üçleme isimli kitabını okudum. Jon Fosse çok sevilen bir yazar ve nasıl söyleyeyim size, bize çok yabancı gelen bir edebiyat bence. Birazcık Norveç edebiyatı ve benim çok tarzım değil. Üçleme de aslında her ne kadar çok geçmiş gibi görünse de distopik bir geleceğe de çok benzeyen bir kitap. Kitapta Asle ve Alida isimli bir çiftimiz var. Bu çiftimizin aşk hikayesini anlatıyor. Çok küçük yaşlarda başlamış bir aşk hikayesi. Kısa süreli bir aşk hikayesi. Çok uzun sürmüyor maalesef, kitabın okuyunca anlayacaksınız nedenini. Bu aşk hikayesi çerçevesinde yine insan ilişkileri, insanlık durumu anlatılıyor. Kuzeyin soğuk günleriyle beraber anlatılıyor. Soğukluğa karşı bir antipatim yok ancak ben herhalde çok da bu Baltık edebiyatını çok benimseyemiyorum, sevemiyorum. Kitap bu arada çok güzel. Bu tarz şeyleri mesela Hayatımızdaki Bazı Küçük Şeyler kitabını okuduysanız Claire Keegan'ın, ki şimdi bir filmi de geliyor galiba. Onu okuduysanız, onu sevdiyseniz, ki ben o kitabı çok sevdim ama maalesef o kitaba çok benzerlikler taşımasına rağmen bu kitabı onun kadar sevemedim. İlgilisine, meraklısına yine de tavsiye ederim. Çünkü edebi olarak çok keyifli bir kitap. Ancak konu olarak beni çok sarmadı. O yüzden konuyla ilgili de aşk hikayesi ve olduğundan fazla bir detay verirsem kitap zaten çok kısa olduğu için de çok spoil etmiş olurum kitabı. O yüzden eğer bu konulara ve özellikle de işte bu Nordik edebiyatı meraklıysanız, güzel bir kalemden okumak istiyorsanız tavsiye edebileceğim bir kitap. Bu ay en son olarak dün akşam bitirdim. 31 itibariyle bitirdiğim bir kitap var. Bu da geçtiğimiz Aralık ayından beri kütüphanemde olan bir kitap. Mariana Enriquez'in Yatakta Sigara İçmenin Zararları, İthaki Yayınları çıkarmış. Çok enteresan da bir kapağı var. İthaki kitap kapaklarına çok özeniyor bu arada. Ne kadar güzel. Bu kitabı, bu arada bir şu mikrofonun şarjına bakayım. Çünkü kötü sürprizlerle karşılaşıyorum. Bu kitabı, bu bir öykü kitabı. Kısa kısa öyküler var. Yazarımız Arjantinli. Latin Amerika edebiyatı karanlık bir edebiyat. O yüzden buradaki öykülerin de karanlık olması tesadüfi değil. Latin Amerika çok karanlık dönemlerden geçmiş bir kara. O yüzden de oradaki insanların yaşadıkları acıları, hala yaşıyor oldukları acıları edebiyata dökmüş olmaları şaşırtıcı değil. Ancak şöyle de bir şey var.
Bir yerden sonra sürekli aynı konu tekrarı gibi geliyor bana ve artık bu Latin Amerika edebiyatında belirli hususlarda yaşanmış şeylerin sürekli tekrar edilmesi beni bu edebiyattan birazcık koparıyor gibi hissediyorum. Bu arada yazar çok başarılı, öyküleri de insanın tüylerini diken diken ediyor. Eğer edebiyatta aradığınız buysa, yani gerçekçi bir şekilde o okuduğunuz şeyi size hissettirmesi ise bu onda var. Hem de çokça var, hem de çok başarılı bir şekilde var. Ancak ben artık işte uyuşturucu, pedofili, ondan sonra seks ticareti, yaşanan işte baskıcı şeyler, bunlar baskıcı rejimden kurtulduktan sonra yaşanan bu boşalmışlık hali ve bunun yansımaları ve biraz da bazı kitaplarda ve bazı öykülerde bunun çok normalmiş gibi gösterilmesinden birazcık sıkıldım. O yüzden ben bu kitabı öneremiyorum. Özellikle içinde bulunduğumuz koşullar ve dünya düşünülünce bu kadar karanlık bir şeyin çok normal insanlık hali gibi gösterildiği kitaplar belki çok şu aralar uygun olmayabilir. Dediğim gibi tüyler ürpertici şeyler yaşattırmasını istiyorsanız bir kitabın, bu sizin için çok ideal bir kitap olabilir ama herkesin beğenerek okuyacağı bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Çevirisi çok başarılıydı. İçindeki öyküler gerçekten tüyler ürperticiydi. Ancak benlik değildi. Herkese tavsiye edeceğim bir kitap da değildi maalesef. Bu benim bu ay okuduğum son kitaptı. 10 tane kitap okudum söylediğim gibi. Bu 10 kitaptan birkaçını ise çok beğendim. Bu ayki okumalarım bana çok keyif verenleri de oldu. Hayal kırıklığına uğratanları da oldu. Hepimizin her zaman olduğu gibi. Nisan ayında birazcık daha aydınlık kitaplar okumuş olmayı umuyorum. Hepimiz için de daha aydınlık günler gelsin isterim. Ve hepimiz için de bu dileklerimi sunmak istiyorum herkese de. Umarım hepimizin çok mutlu olduğu, entelektüel olarak kendi dimağımızı geliştirecek olanaklara hepimizin özgürce ve eşit olarak sahip olduğu güzel günlerimiz olur diyerek herkesin de bu arada geçmiş bayramını kutlayarak videomu bitirmek istiyorum. Hoşçakalın. Bu arada yani ben birkaç arkadaşım da sürekli bana söyleniyor. Hiç tekrar etmiyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hoşçakalın.